Hoş geldiniz. Sizlere şimdi Trendox MetaTrader platformunu nasıl kullanabiliriz onu anlatmaya çalışacağım. Gördüğünüz gibi platform üzerindeki navigatör kısmına geldiğinizde açmış olduğunuz hesaplara ait bilgilere ulaşıyorsunuz. Hesap bilgileri platformun en altında yer almaktadır. Bu bilgileri inceledikten sonra navigatör penceresini kapatabilirsiniz. Ekranın sağ alt kısmından ise bilgisayarınızın internet bağlantısını takip edebilirsiniz. Hesabınıza ait bilgilere ulaşmanın bir başka yolu da terminal penceresidir. Bu bölümde toplam bakiyeniz, kullanılabilir bakiyeniz ve kar zarar ile ilgili bilgilere ulaşmak mümkündür. Yaptığınız işlemleri incelemek istediğinizde ise hesap geçmişi kısmı sizi aydınlatacaktır. Şifrenizi değiştirmek istediğinizde Araçlar bölümündeki seçenekleri tıklayıp şifre bölümüne ulaşmanız yeterlidir. Size gönderilen mailde bulunan hesap numaranızı giriş bölümüne, password'ü şifre bölümüne kopyalayıp yapıştırıyorsunuz. Değiştir seçeneğini tıkladıktan sonra açılan yeni pencereye öncelikle eski şifrenizi yapıştırıyor ve devamında iki boşluğa yalnızca sizin bileceğiniz yeni şifrenizi giriyorsunuz. Bu işlemleri izleyici şifresi içinde aynen yapabilirsiniz. Döviz paritelerindeki fiyat hareketlerini ekranın sol tarafındaki fiyat penceresinden takip edebilirsiniz. Bu hareketlerin teknik analizini pratik ekrandan yapmanız mümkündür. Grafiğin üzerine gelerek sağ klik yaptığınızda açılacak pencere üzerinde özellikler seçeneğini tıklarsanız grafiğinizin özelleştiğini göreceksiniz. Özellikler bölümünden de ekranınızın arka planını değiştirebilirsiniz. Ayrıca mum grafikte ve bar grafikte daha rahat analiz imkanına sahip olmanız için yükseliş, azalış trendine göre renkleri değiştirebilir ve bu değişiklikleri grafik üzerinden de test edebilirsiniz. Buna ilaveten özellikler kısmında ayrıca grafik çeşitlerini de değiştirme imkanına sahipsiniz. Yapacağınız işlemin vadesine göre analiz yapmak istiyorsanız, ekranın üst kısmında yer alan zaman dilimleri size yardımcı olacaktır. Burada M bir bir dakikalık, H bir bir saatlik ve en sonda yer alan M N de aylık şekilde yer alarak gider. Büyüteç üzerine geldiğinizde ise grafiğinizi küçültüp büyütebilirsiniz.
Ekran üzerinde gördüğünüz grafik çeşitlerini farklı şekillerde kullanarak analizinizi de farklı şekillerde değerlendirmeniz mümkündür. Bunlar bar grafiği, mum grafiği ve çizgi grafiği olarak adlandırılır. Zaman periyotlarını değiştirdiğinizde grafikteki mumların da değiştiğini görebilirsiniz. İhtiyacınız olan bütün döviz paritelerini piyasa ekranından görebileceğiniz gibi altın, petrol, gümüş gibi değerli madenlerle de işlem yapmanız mümkündür. Ayrıca yurt dışı endekslerini de takip edebilirsiniz. Analizini yapacağınız paritenin üzerine gelip grafiğin üzerine sürüklediğinizde yeni grafik ekranı açılacaktır. Şimdi sizlerle örnek bir işlem yapalım. Euro doların üzerine gelip çift tıkladığınızda emir penceresinin açıldığını göreceksiniz. Buradaki ilk satırda işlem yapacağınız parite bulunuyor. Bundan sonra hacmi belirlemeniz gerekiyor. Analizin sonunda belirlediğiniz kar al, zarar durum seviyelerini yazıp işlem türünden bekleyen emir ya da hemen uygulayı seçin. Bizim örneğimizde hemen uygulayı belirledik. Paritenin hangi yönde hareket edeceğine karar verdikten sonra buy ya da sell işlemini yapıyoruz. Evet, şu anda işlemimizin piyasaya başarıyla gönderildiğinin bilgisinin bize geldiğini görebiliyoruz. Bu emrin detayını alt satırda görebilirsiniz. Eğer emrinizin stop loss, zarar durdur veya take profit, kar al seviyelerini sonradan belirlemek ya da değiştirmek isterseniz emrin üzerine gelip sağ klik ile emri sil veya değiştiri işaretleyin. Emir penceresi açıldıktan ve istediğiniz verileri girdikten sonra değiştir seçeneğini işaretliyorsunuz. Değiştirme ile ilgili bilgilerin geldiğini de görüyorsunuz. Ekranın alt satırında hem anlık kar-zarar durumunuzu takip edebilir, hem de girdiğiniz diğer bilgileri izleyebilirsiniz. Pozisyonu kapatmak istediğinizde emirin üzerine gelip çift tıkladığınızda açılan emir penceresindeki Close seçeneğine tıklamanız yeterlidir. İşte pozisyonun kapatılması ile ilgili bilgilere de geldik. Kapatmış olduğunuz pozisyonları incelemek mi istiyorsunuz? Bunun için hesap geçmiş bölümünden yararlanabilirsiniz. Burada ayrıca kar-zarar durumunu, hangi zaman diliminde kapatıldığını ve başka bilgileri de görebiliyorsunuz. Trendox Trader platformunun kullanımını izlemeye zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.